Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs can almaya devam ediyor. Toplam vaka sayısı elli sekiz nokta yedi milyon olarak belirlenirken kovid on dokuzdan ölenlerin sayısı bir nokta otuz dokuz milyon olarak açıklandı ki bu sayı siz bu videoyu izlerken dahi artmakta.
Oh, I love you so much. I miss you.
yirmi birinci yüzyıldayız, inanması güç ancak bir salgınla başa çıkmaya çalışıyoruz. Maskesiz gezemiyoruz, sevdiklerimize sarılamıyoruz, sosyal hayatımız neredeyse hiç kalmadı.
Oh my girls, my boy. Like, oh, I love you.
Peki bu zor günler ne zaman son bulacak? Aşı sahiden bulundu mu? kovid on dokuza karşı aşı üretimi için tüm ülkeler adeta birbirleriyle yarışıyor. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre virüsün başlangıç yeri Çin'den zorunlu aşı iddialarıyla gündeme gelen Peru'ya kadar on üç ülke resmi olarak aşı çalışmalarını duyurmuştu. Klinik aşamada en çok aşı denemesi sırasıyla Çin, Amerika, İngiltere ve Almanya'ya ait. Tüm aşı denemeleri içerisinde öne çıkanı iki Türk profesörün yönettiği ve Alman BioNTech'le Amerikan ilaç devi Pfizer tarafından üretilen aşı. on yedi Temmuz iki bin yirmiden bu yana kırk üç bini aşkın kişide denenen aşının yüzde doksan beş oranında virüse karşı etkili olduğu belirtildi. Rusya'da üretilen aşının ise faz üç denemeleri tamamlandı ve etkisinin yüzde doksan ikilerde olduğu açıklandı. on altı bin gönüllüye yapılan aşının hafif ve kısa süreli yan etkilere neden olduğu belirtildi. Dünyanın ilgisini çeken asıl bilgi ise Rusya'da üretilen aşının diğer ülkelerin ürettiği aşıya göre daha ucuz olacağı. Aşı D N A'yı etkiliyor mu? Çipli aşı teorileri doğru mu? Aşı nasıl yapıldı? Basitçe anlatmak gerekirse aşı, haberci R N A olarak bilinen bir teknolojiyi kullanıyor. Virüsü insan vücudunda üretmek amacıyla kovid on dokuzun genetik kodundan alınan küçük parçalar vücuda enjekte ediliyor. Bu enjekteden sonra bağışıklık sistemi virüsü tanıyor ve ona saldırmak için kendisi antikorlar üretmeye başlıyor. Aşının D N A üzerinde oynanmaya neden olacağına, çipli aşıyla insanlığın kontrol altına alınmasının hedeflendiğine dair birçok teori ortaya atıldı. Ancak uzmanlar hiçbir aşının D N A'yı değiştiremeyeceği konusunda hemfikir. Aşının yapımından da anlaşılacağı üzere R N A'nın insan vücuduna enjekte edilmesi D N A dizisini hiçbir şekilde değiştirmiyor. Aşının çipli olması gibi bir durum da söz konusu değil. Çünkü her ülke aşı için herhangi bir insan üzerinde denenmeden önce tüm denetimlerin yapılacağı merkezlere sahip. Dünya Sağlık Örgütü de bu bilgiyi doğruluyor.
En merak edilen konuysa aşının yan etkileri. Yaşlılarda etkili mi, gençler olumlu sonuç veriyor mu? Şu zamana kadar denenen aşılar için ciddi ve yüzde yetmiş beş oranında yan etkilerin olduğuna dair iddialarsa çürütüldü. Amerikan Veri ve Güvenlik İzleme Kurulu'nun analizlerine göre süreci resmi olarak tanımlanan tüm aşı denemelerinin yorgunluk, baş ağrısı, enjeksiyon bölgesinde kızarıklık gibi hafif ve geçici yan etkilerin görüldüğü gözlendi. Yani herkesin yaptırdığı ya da yaptıracağı verem, tetanoz gibi aşılarla aynı yan etkilere sahip. Ölümle sonuçlanan aşı var mı? Çin'de Sinovac firmasının ürettiği aşının Brezilya'da bir hastanın ölümüyle sonuçlanmasıyla denemelerin durduğu açıklandı. Bu olay üzerine aşı üreticisi firma tarafından bu karar şaşırttı. Araştırmanın detaylarına bakıyoruz açıklaması yapıldı. Aşı yapıldıktan sonra her şey normale dönecek mi? Aşılanan kişi virüs bulaştırır mı? Aşı yapılsa dahi sonrasında altı hafta daha sabır gerekiyor. Aşıların koruma kapasitesi hiçbir zaman net değil. Bize, yaşımıza, bağışıklık gücümüze, sağlık durumumuza bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Aşıların yaptıranı koruyabileceği ama virüs kaptıklarında hastalanmasalar da bulaştırabilecekleri belirtiliyor. Aşı için geçerlilik ruhsatı alınsa dahi bu süreç nasıl olacak? Aşı için geçerlilik onayı alınsa dahi aşının üretimi, çok sayıda ülkeye nakliyesi ve lojistik kaynakların paylaşılması ciddi bir küresel seferberlik gerektirecek. Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılan açıklamaya göre aşıların dağıtılabilmesi için dört nokta üç milyar dolara ihtiyaç var. Türkiye'de durum ne? Aşı denemeleri yapıldı mı? Yerli ve milli aşı üretilecek mi? Türkiye'de Çin'in ürettiği korona aşısı için risk grubunda bulunan sağlık çalışanlarına öncelikli olarak aşı uygulanacak. Eylül ayında Akdeniz Üniversitesi rektörüyle başlayan deneme aşıları gönüllü olan on üç bin kişiye uygulanacak. Bakan Fahrettin Koca'nın yaptığı son açıklamaya göre Çinli aşı üreticisi Sinovac'la görüşmeler tamamlandı ve on milyon doz aşı çoktan yola çıktı. Türkiye'de Erciyes Üniversitesi'nin kovid on dokuza karşı geliştirdiği bir aşı var ancak henüz faz iki aşamasında. Aşının şu ana kadar hiçbir yan etkisi görülmedi. Fakat dünya genelinde aşının geçerli olması için faz üç çalışmalarının tamamlanması gerekiyor. Peki aşı bulunduktan sonrası nasıl olacak? Yani aşı ücretli mi olacak? Herkes aşıya hemen ulaşabilecek mi? Aşılamada önceliği risk grubundaki sağlık çalışanlarının alacağı açıklanırken, kronik hastalara ve diğer risk gruplarından oluşan kişiler de öncelikli grupta yer alacak. Aşı vatandaşa ücretsiz uygulanabilecek. Çin'den gelen aşıyı uygulamak istemeyen vatandaşlar içinse şöyle bir durum söz konusu. Başka üreticilerin ürettiği aşıların ruhsatlandırma çalışmaları tamamlandıktan sonra eczanelerde ücretli olarak satın alması gerçekleşecek.